Günaydın. Saat 5 arkadaşlar. Sabah 5. Havanın gerçekten sabah 5 olduğunu anlayabilin diye pencerenin önüne geçtim. Hava daha karanlık. Önce bir haftadır yaptığımız plana acaba gitsem mi, gitmesem mi? Onu iptal mi etsem, uyusam mı diye düşündüm. Neyse, bugün mod düşüklüğü yok. Gidiyoruz. Bank önünde kalktık derken ciddiydik. Furkan Bey bizim erzaklarımızı taşıyor. Gerçekten hazırlandık, çıktık. Hava hala karanlık. Demek ki bu arada ben sabah kalkmayı sevmiyormuşum değilmiş. Ben sabah kalkıp işe gitmeyi <laughs> sevmiyorum. Sabah kalktım, gayet de makyajımı yaptım, hazırlandık falan. 5'te kalktım yani. Demek sabah kalkılabilirmiş Furkan'a.
Hello, merhabalar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba. Merhabalar.
Hello, hello.
Yani daha gün aymadı ama olsun, günaydın.
Günaydın.
Tekrardan günaydın, günaydın, günaydın. Artık günaydın diyebiliyorum çünkü gün doğdu. Biz Zerzevan Kalesi'ne geldik. Burada güzel bir yoga seansı gibi bir şey yapacağız. Daha sonrasında kahvaltı edeceğiz burada. Zerzevan Kalesi'nde bir tane Barbie buldum. <laughs> Senin ne işin var burada?
Ben de bilmiyorum niye geldim ben buraya.
Nereden? Oyuncakçıdan kaçmış. <laughs> Tüm topukla tırmanıyoruz arkadaşlar. <laughs> Bütün zorluklara rağmen o yoga yapılacak, o pilates yapılacak. Arkadaşım yoga matıyla gelmiş. Daha doğrusu pilates eğitmenim. Hacı ne dümen yapıyorsun orada? Uğraşlar sonucu Zerzevan Kalesi'ne geldik.
Gelmedik, tırmandık.
Tırmandık. Arkamızdan jandarma geliyor. Normalde buranın 8'miş girişi. Biz 7'de geldik. Umarım bir şey demezler. Gün doğumu. Hacı 200 liraya senin fotoğrafını çekerim.
Gel. 200 lira fotoğrafımı çek.
200 lira. <laughs>
Çabuk. Çabuk.
Dur ver.
Pardon.
Ver. Arkadaşlar bizi buradan kovuyorlar. <laughs> Saat daha çok erkenmiş. Jandarma geldi. Bizi kovuyor. <laughs>
Yalnız gitmemek için inat eden de biziz.
Evet biz gitmemeye çalışıyoruz ama mecburen gideceğiz. Yapacak bir şey yok. İnsanların işini zorlaştırmaya hiç gerek yok. Gidiyoruz. Kahvaltı yapamayacağız, yoga yapamayacağız burada. Bir şey olmaz olsun. Başka bir yerler bulacağız.
Canımız sağ olsun. Gitmiyor muyuz?
Pervin'in size bir isyanı var.
Evet.
Bir yol çok kötü. Ben bu yolu çıkamıyorum.
Evet.
Belki topuklu giyeceğim Elif arkadaşım.
Evet.
Elif.
Topuklu ayakkabısıyla
<laughs>
Aynen bak.
yürüyemiyor.
Her şey benim için.
Hello, hello.
İkincisi 8'de açılıyormuş. Ya bizim gibi insanlar buraya gelmiş. Ben olsam izin verirdim yani.
Yani bizim gibi.
Lütfen. Lütfen.
Herhalde.
Lütfen Emre'yi gösterin.
<laughs>
Arkadaşımı gösterin. Ha.
Onlar bizden daha uzak inmedi mi şu an?
Evet, biz indik.
Diyorum onlar arabayla.
Video sonunda Pervin yüzünden içeri.
Yani beni alacaklarsa içeri alsınlar.
Aslında.
Şimdi alsınlar, değil mi?
Oo.
Okey.
Ay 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 aman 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 aman.
Açıldı farklı yakın temas. Ağır gelir sana benim de
Şimdi en son artık buraya geldik. Şöyle merdivenlerde oturup kahvaltı edeceğiz. Hatta sandviç ve çay yiyeceğiz. Güzel bir yer bence. Sandviç nasıl olmuş diyeceğim. Sen sandviç mi yapıyorsun?
Çok güzel. Ellerine sağlık Şevda.
Beğendin mi?
Sen harika bir detaysın.
Bak aa.
Gelmiyor.
Neden?
Bunu ben sonra... <laughs>
Düşünmemiştik ki.
Krize girdiler. Avokadoya giriyorlar.
Arkadaşlar Pervin bize 20 kere avokado sandviç yapacağım dedikten sonra <laughs>
Avokado bozuk çıktı. Bu benim suçum değil. Migros neyse reklam vermiş gibi oldu.
Bence.
Şu an arkadaşlar bize gülüyor, bana gülüyorlar.
avokado sandviç yemedik.
Bu arada gel.
Yemedik. Dümenci Hacı. Evet şimdi güzel bir yere oturduk. Manzarası güzel olan bir yere. Burada bir kahve içeceğiz. Kahvaltımızı yaptık. Dans gösterimizi yaptık. Şimdi böyle manzaralı bir yerde kahve içeceğiz.
Var.
Kahvem geldi. Vlog çatışması.
Aynen.
<laughs>
Bloktaş. Bu arada şöyle yapıştıralım sonra çekelim.
Şuradan alır mısın? Sen de gider, sen de kahveni ödemek.
Kavga. Kaos. Evet bu arada kahvemizi içtik. Kahve çok güzeldi. Türk kahvesi çok yumuşaktı. Beğendim. Furkan Süryani kahvesini çok beğenmedi ama galiba biraz sertmiş. Değil mi Furkan?
Evet.
Süryani kahvesini beğendin mi?
Biraz sert.
Ha, olsun. Ama söylediler zaten acı olduğunu.
Bir dakika. Hepsini çek.
Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanı görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek.
Le. Serena.
Şimdi bir şarap evine geldik. Şurada çok güzel bir yazı gördüm. Gerçekten çok değerli bir yazı.
Şarap bile çoğu şaraba göre çok iyi.
İçerisi şöyle.
Evet. Furkan bir tane adam var ya Instagram'da.
Hanım beğendiniz mi?
Oranın sol tarafında bir ev var.
Sanki rozla beyaz şarap arasında kaldım.
Büyük bir ev. Orası kafe oldu sonra.
Wow.
İşte orası bizim eski evimiz.
Değil mi? Sanki roz.
Sen bir şarap gurmesi misin?
Babam orada onu
Evet. Çok seviyorum.
Ben değilim.
sattık.
Onun için ben hiçbir şey anlamadım.
Babam Maskeli kullanıyor.
Bana. Bu mu o mu?
Bu Olef. Videolarını sonunda göstereceğim.
Tamam.
Daha var. En iyi etiket tasarım ödülü alan bir şaraptır. Üzerinde fark ettiyseniz yarım bir hilal, ortada da peygamber olan Davud'un mason yıldızı mevcuttur. Buradaki noktalar da Mezopotamya'da yaşayan halkları simgeliyor. Ayrıca etiketinin şöyle bir özelliği var. Şöyle üstüne mor ötesi ışık tuttuğunuz zaman Süryanice yazılar beliriyor.
Aa.
O da şöyle, o da İsa Mesih'in gerçekleştirdiği ilk mucize diye geçiyor.
Tekrar gösterir misin?
Suyu şaraba çevirme mucizesi.
Zaten ben İsa Mesih'in
Adım var hocam.
Çok büyük yazdım. Bak. Evet.
Bak ya Uğur getirsin. Herkes dilek tutsun.
Mardin sokaklarında yolumuz ve gezimiz devam ediyor. Biraz alışveriş yaptık, şimdi yürüyoruz. Daha sonrasında buradan direkt Kafro'ya geçeceğiz. Sonra Kafro'dan sonra Midyat'ı gezmeye geçeceğiz. Kafro Pizza'yı çok merak ediyorum. Çok ünlü bir yer. Bütün şehir dışından, batı tarafından oraya gelip İtalyan pizzasına çok benzetiyorlar. İtalya'da pizza yiyen insanlar, influencerlar. Bakalım biz de beğenecek miyiz? Geliyor, geliyor. Havalı geliyor. Şimdi Mar Hırmız Keldani Kilisesi'ne geldik. Milattan sonra 397 yılında yapılmış bir kilise.
Manastırlarda bunların definleri söz konusudur. Burada bu metropolitin olan 30 yıllık bir hizmet olduğu perdede görmüş olduğu bu portrede ise 2000 yıl önce Kudüs'te İsrail'de Yahudi
Makyaj tazelemesi yapacağız. Hacı tutar mısın? Hem kendime bakayım hem video çekeyim.
Tabii, tabii. Kesinlikle. Muhteşem bir video geliyor arkadaşlar.
Evet, inşallah beğeneceksiniz. Şu taraftan tutarsam aydınlık çıksın. Thanks.
Sen şu an makyaj yapıyorsun.
Evet.
Duyan adamdan nefret. Adam dediğin sabah kalkar gider. Ne yatıp duruyorsun? <laughs> Sen benim arkadaşıma küçük atamazsın.
Güzeli Elif bize kek yapmış. Gelin keki. Hadi Kafro Pizza'ya geldik. Kafropizza şurada. Arkamda kocaman bir sıra var. Siz görmüyorsunuz şu an ama şimdi birazdan göstereceğim size. Böyle tatlı bir yere geldik. Sokakları falan çok tatlı, güzel. Çok küçük de bir yermiş pizzacı.
Geldik, oturduk. Burada çok fazla ses var. Çok heyecanlıyım aslında bu pizzayı deneyeceğim için. Şöyle bir başlangıç getirdiler.
22 benim. Sonra.
Tamam. Pizzalarımız geldi. Benimki 17 numara.
Aklıma geldi paylaştım. Benim fotoğrafı kim açtı? Açtırmadık kanki.
Tavuklu ıspanaklı.
Şey benim.
Bir tane yeşil. 20. Değil mi?
Al baby'si şöyle.
Deniyoruz.
Tamam.
Evet Sevda.
Ne o? Tamam.
Bir şey diyeceğim, bu çok lezzetli bir şey.
Gerçekten.
Allah kahretsin, gelemeyeceğiz buraya her istediğimizde.
Kolay sonra şey olmadı. Afiyet.
Afiyet.
Arkadaşlar pizzamız geldi.
Oo, çeşit çeşit pasta.
Pizzamız geldi. Şimdi gerçekten zaten tepkilerimizden anlayacaksınız.
Vereyim mi kendinkinden? Yer misin? Vereyim vereyim.
Yiyeceğiz. Hadi bakalım.
Çok güzel.
Bana ver.
Ya ama
Acı zeytinyağı yok mu burada?
Hı.
Benim
Beğenmedin mi?
Yükseldiğim kadar yok benim.
Yani öyle falan değil de ama
yani çok güzel bu arada.
Hayır, çok iyi.
Pidemde de böyle yapıyorlar.
Ama gerçekten sadece bir kere gelirsiniz.
yani öyle oho falan değil ama güzel.
Evet. Güzel.
Benim peynirlerim dökülmüş ya. Hızlı yemeyin, bir yavaş yiyin, keyfini çıkarın.
Güzel ama.
Bir şey diyeceğim.
hayır, sadece hamuru güzel.
Şevda'nın pizzası çok güzel.
Hacı ben de senin pizzan çok güzel.
Yok. Bu kaçıncı numara? Kaçıncı numara?
Bu 17.
Bu 17. numara arkadaşlar.
Seninki de tavuklu.
Yeme içme şeyimizi çekmeyeceğiz değil mi?
Ama acı Şevda.
Şöyle
Üç tane iyi.
Aa. Şevda.
Cami.
Direkt buraya geliyormuş.
Lakin Roma'da. Ama
Ay inşallah.
Söyleyeyim şeyde yedim pizzayı daha beğenmişim.
Çok acı ya.
Gitmiştik ya. Neydi o gittiğimiz yer?
Bir pasta.
Oradaki margarita pizza ben daha çok beğendim. At onlara. Ben verdim, sen de ver.
Başka ne istiyorsun?
Ben bir
Markanın en pizzacısı.
Pizzacıdan çıktık ben. Beğendim ama. Beğendim kendi sipariş ettiğim pizzayı. Arkadaşlar genel olarak normal buldular, ortalama buldular. Hani Diyarbakır'da bu böyle pizza yiyebileceklerini ve bulabileceklerini söylediler. Sen ne düşünüyorsun aşko?
Ben çok yemediğim için fena değildi ama hamuru güzeldi. Da peynirlerinin daha özel olmasını isterdim.
Evet, doğru. Çünkü çok özel diye düşündüğümüz için bu kadar uzun yoldan geldik. Beklentimiz biraz yüksekti açıkçası. Beklentimiz biraz yüksek olduğu için bir tık düştük. Ama ben beğendim. Ben çok beğendim. Ben de yemek yemeyi çok severim. <laughs> Pizza da çok severim. Ben beğendim ve şu an bir tane kiliseye gidiyoruz. Hemen Kafro Pizza'nın arkasında. Şöyle çok güzel yerler.
İşte bu kilise çok güzel bir yermiş. Pervin öyle söylüyor ama kapısı kapalı. Pervin diyor ki kapıyı çalalım belki açarlar. Evet, çaldık. Bekliyoruz. Galiba açmayacak kimse bize kapıyı. <laughs>
Evet, kamera arkası.
Sen de başlat, boş ver.
Biri.
Sen başlat, kesme.
<laughs>
Antalya. Bak Mardin, Antalya.
Çok güzel anlaşıyorlar arkadaşlar.
İlki sağ oluyor işte.
Ya burası Antalya değil mi?
Hala Antalya'nın nerede olduğunu tartışıyorlar bu arada. Hatay, Edirne. Arkadaşlar bir video çekemediler bu arada.
Şimdi Hacı benim sayemde müthiş bir akım çekti.
Kesinlikle arkadaşlar.
Ben olmazsam asla. Biliyorsunuz.
Olmazsan olmaz.
Midyat turumuz başladı.
Sıra yokmuş bak burada. Burada sıra yokmuş arkanızda.
Midyat turumuzu nasıl buldun Furkan'cığım? Midyat turumuzu beğeniyor musun?
Midyat turu çok güzel. Şu an bugünkü her şeyi çok beğeniyorum ama biraz böyle bir tık böyle sanki bir yorgunluk var.
Çünkü saat 5'te uyandık.
Uykusuzluk da değil abi, yorgunluk.
Ve biz Furkan uyanmadı yani. Furkan direkt nöbetten çıktı sabah.
Ben direkt nöbetten çıktım biraz.
Ondan dolayı
Beni yordu gibi. Psikolojik olarak galiba ya.
yoruldu Furkan birazcık. Ben 5'te uyandım.
Ya galiba 48 saattir uyumuyor gibi falan öyle bir şeyim ya.
Ben 2 saat sonra uyudum. Ama olsun. Her şey gezmek için.
Gel abla götüreyim. Buranın üç şeyi meşhurdur.
Hı. He.
Taşı, gümüşü, el yapımı Süryani şarabı. Burada 6 kilise, 2 manastır, 12 cami. En eski cami Cavabbaşı Camisi'dir. 1925 yılında askerler tarafından yapılmıştır. Burada 5 dil yaşar. Türk, Kürt, Arap, Süryani, Zidi. Manastırın kilise üzerinde mor yazar. Mor demek aziz demek, aziz demek Süryanilere dair olan bir şey demektir.
Minik tur rehberimiz bize Hercai Konağı'ymış burası.
Burası Hacı Konağı.
Bize onu gösteriyor. Sen bunları nasıl ezberledin?
Aynen, Şabo Süryani şarabı.
Sen bunları nasıl ezberledin?
İyi ki doğdun Şevda. İyi ki doğdun Şevda. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Biraz erken oldu ama Mardin vloguna eklemeliydim.
Bu
Oha çok şaşırdım ya.
ne?
En güzel dilek lütfen.
<laughs> Amin. Bravo.
Oha, şişeye resim koymuş.
Evet. Oo, gösterir.
Hacı şu an çatladı. Kıskançlığından çatladı.
Ben şu an kıskançlığımdan ölüyorum bu.
Çatladı şu an. Kıskanç.
Yılan Şevda, yılan.
Hangi burç bu?
Yılan. <laughs>
Göster, göster kardeşim. Evet. Şimdi onu şoplayıp hacı yapacağız.
Şimdi üstüme tişört
Şevda hayatında aldığın en güzel hediye değil mi?
Evet, gerçekten hayatımda.
Bu arada Burcu'nun ne oluyor? Yılan mı?
Ben bunu bana söylediler çünkü.
Şimdi bizim az önce girdiğimiz şarap evinde benim 2 hafta sonra doğum günüm. Elif böyle bir sürpriz hazırlamış. Mardin'e bir daha gelemeyeceğimiz için topluca. Ve şok oldum yani bu videoyu da eklerim. Bu arada çektiler arkadaşlar. Ben başkasının doğum günü falan diye böyle etrafıma bakıyordum. Aşırı mutlu oldum. Aşırı güzel bir andı ve müthiş bir hediye almış.
Evet, çok güzeldi. Ellerine sağlık. Çok sağ olsunlar.
Yaptırmış Elif bana.
Çok ince bir düşünüş.
Canım. Ya öleceğim ya, bu kızı yiyeceğim, bitireceğim yani. O kadar duygulandım ki ağlayacaktım zaten orada. Çok tatlı bir şarap şişesine resmimi bastırmış. Ya müthiş ya, müthiş bir hediye.
Ellerine sağlık.
Gerçekten böyle düşünülmüş, yapılmış hediyelerin hastasıyım. Ve çok çok mutlu oldum. Ay buradan da söyleyeyim, seni çok seviyorum Elif, teşekkür ederim.
Bırak abi, lütfen bırak. Hayır abi. Hayır. Abi bak bu atın ne yapacağı belli değil.
Ne oldu, gülüyordun bana?
Salla ya abi. Bırakayım mı? Hayır.
Hercai.
Çok sallanma.
Sana ne? Teşekkür ederim.
Güzel oldu. Bayıldım.
Ta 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 ta. Herkese tekrardan selam.
Herkese tekrardan.
Küçük bir yolculuğun ardından Batman'a geldik.
Küçük bir yolculuk.
Hasankeyf'e. Ben ilk defa geldim ama burası efsane bir yermiş bu arada.
Şöylesi gatım.
<laughs> Çok güzel bir yermiş bu arada burası. Yani burası böyle çarşı gibi bir yer. Minik bir çarşı. Arkamızda şimdi göstereceğim size. Şöyle çok tatlış bir yer. Renkli renkli.
Gerçekten burası çok tatlı bir yermiş. Biz şu karşı tarafa geçebiliyor muyuz?
Gel, geçelim ya. Şu ortadan gidelim.
Şu ortadan değil mi? Çok iyi. Az önce gösterdiğim yere, uzaktan gösterdiğim yere iniyoruz. Furkan, bayağı zevk alıyorsun gezimizden. Telefona bakıyorsun.
Yo ben
Hayırdır kardeş?
Alo merhaba, kolay gelsin. Ya ben az önce aramıştım da bilgi almıştım.
gel gel tüküreceğim suratına gel.
Neye bakıyor?
Hasankeyf'in.
Vay tarihçi ha. Hadi bize bunun hakkında, Hasankeyf hakkında bize bilgi ver.
Yani burası Hasan'ın kendine kurduğu bir keyif yeriymiş. O yüzden Hasankeyf demişler.
Hasan'ın kendine kurduğu bir keyif yeriymiş.
Evet. Keyfo TV.
Ya dalga geçme ya.
Diyor ki Batman ilinin ilçesidir Hasankeyf. İki yakasını Dicle'nin ayırdığı tarihi bir ilçedir. Ilısu Barajı'nın su tutması sonucunda tarihi yerleşim 2020 yılı Mayıs ayında sular altında kalmıştır.
Vay.
Vay be.
Yakın bir tarihte sular altında kalmış yani.
Bence.
Bu arada sabah Zerzevan Kalesi'nde güneşi selamlayamadığımız için, daha açılmadığı için şu an buraya Pervin'ciğim matını serdi. Pilates çoraplarını giyiyor. Ve burada pilates yapacak.
Burada yapacağını bir şey diyeceğim.
Çünkü içinde kalmasın. Gün doğumunu selamlayamıyorsak güneşin batışını selamlarız. İşte arkadaş gibi arkadaş. Şşş, hacı.
Hasankeyf'te de pilates yapmadım demem.
Herhalde.
Güzel bir yermiş burası. Selena kuyruğu oluşturdular.
Şey egzersizi yapacağız. Nefes egzersizi. Avuç içi açık karşıya bakıyor.
Selena.
Derin bir nefes aldım burnumdan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Derin bir nefes verdim.
Ağzımız kokuyor.
Odaklanamadın ya. <laughs>
Ya bırak odaklanalım ya. Of ya. Hocam bunu kovar mısınız?
Ya hacı ya.
Hocam bunu
Hacı.
Ben ne yaptım?
Ders almam. Sen pilateste çok ciddi bir insansın.
Evet.
Derin bir nefes al.
Beynim döndü.
Tekrar. Verdim şimdi. Tekrar. Al.
Şevda vermeyi unuttu.
Tuttum. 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 Şimdi verdim.
Hacı hiç vermiyor.
Tekrar derin bir nefes al. Tut. Tut. Ver şimdi. Tekrar derin bir nefes al. Tut. Tut. Ver şimdi. Al. Tut. Bir nefes alıyorum. Verdim.
Vermeyi unuttum ya.
Son bir kez derin bir nefes al.
Çok iyiydi.
Namaste. Oo, birbirlerine sokulmuşlar. Minnoşlar. Gitmeyin gitmeyin, gidiyoruz biz. Gitmeyin. Durun. Hacı bize hediye almış buradan.
Evet, götür. Götür.
Aa!
Miami'deki dolabıma yapıştıracağım.
Aynen.
Bu Hasankeyf hatırası.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel
Evet.
Yeşile değiştirmek isteyen varsa
hacı bu.
Keşke bu halini
değiştirebilirim.
Pembe.
Pembe var mı?
Tatlı. Bir şey diyeceğim, benim üstümle uyumu peki?
Ya
Ya benim yeşil.
Ya hacı ya.
sevindim.
Kör müyüm oğlum, pembe mi bu? Yeşil.
Çok tatlı.
Pembe.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Böyle pembe yok.
Yok, abartmayın.
Bugün de hediyelere doyamıyoruz ya.
Şu an Ömer arkadaşımız bize çay dolduruyor arkadaşlar.
Evet.
Bakalım nasıl dolduruyor.
Kardeşimiz diyelim.
Kardeşimiz.
Şaka olsun diye üstünde atacağım olmayacağım.
Aa, çok güzel dolduruyor mu?
Can.
Şu an ne yapıyorsun Şevda?
Yemek yiyorum, çok acıktım.
Aa, dökmeden yesen sevinirim.
Aynen, çok acıktım.
Aşk, cihanda aşk, her yerde aşk. Bir odaya bir ömür hapset hadi.
Evet, Batman şehrimizin son mekanına da geldik. Burada canlı müzik dinleyeceğiz. Birlikte Hacı ve Pervin ve Ömer dans gezisine gittiler. Biz dans edemeyen bir ekip olduğumuz için canlı müzik dinlemeye geldik. Alemce ekip. Birazdan canlı müzik başlayacak. Orayı da size çok kısa kısa koyarım. Daha sonra Diyarbakır'a dönüyoruz zaten. Artık daha ne olsun, daha ne yapalım.
Saçlarında, gözlerin sokaklarda. Delikli duvarlara oyalar, seni bu sesle oyalar. Yaramı der aşkın kaderi deme. Bence de bu arada. Çok güzel olmuş.
Evet, bugün de burada bitti.
Sonra o.
Bir sürü yer gezdik. Bir sürü şey yaptık birlikte.
Muhteşem.
Çok güzel geçti.
Gerçekten muhteşemdi.
3 gün gibiydi.
Kesinlikle öyle.
3-4 gün gibiydi bence. Sizce?
Muhteşem ötesiydi.
Kendinize dikkat edin.
Beğenmeyi unutmayın.
Umarım beğenmişsinizdir. Hacı'dan bir mesaj, beğenmeyi unutmayın.
Evet. Tamam.
Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.
Bye.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye.